Arkadaşlar, bu kanalı bir 50 abone yapalım ya arkadaşlar. Arkadaşlar, 50 abone yapalım. Neden? Çünkü arkadaşlar, 50 abone yaparsak hem canlı yayın açarız. Canlı yayında da arkadaşlar bisiklet süreriz. Sonra zile baskaç yaparız. Zile baskaç yaparız arkadaşlar. Öyle arkadaşlar, güzel etkinliklerimiz olur. Futbol falan yaparız. Öyle arkadaşlar.
Ben de buradayım.
Güzel etkinlikler yaparız. Bu da arkadaşım arkadaşlar.
Merhaba. Benim de kanalım var arkadaşlar.
Arkadaşlar, işte bu kanalı bir 50 abone yapalım arkadaşlar.
Benim kanalımda yapabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımı göstereyim hemen.
Herkese iyi akşamlar arkadaşlar.
Arkadaşlar, sizi çok seviyoruz. Benim kanalımın adı da Anıl olsun. Benim kanalım da bu arkadaşlar. Site çocukları yazın çıkar. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Akşamınız mübarek olsun.